Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her, but she messed with the temperature. Heart wrote the song, but I am the messenger.
Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi eski serilerimize devam ediyoruz. Çünkü bilgisayarı aldım, aldım sonunda. Yani Cuphead oynuyoruz. Oğlum ilk oyunlarımdan biri ha. Ve yanımda A Z N Necef kanalından kardeşim
Allahu Ekber. Ağlam oldum.
A Z N Necef var. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Kanalda yorumlar kısmında bulunmaktadır. Pardon, bulunmakta. Böyle prosu olarak oyunu bitirdik biz kendimiz olarak ama yani kardeşim vardı kırık konsoldan oynuyor. Oyunu bitirdik. Ama ne oldu biliyor musunuz? Save'imiz silindi. Yani öyle şeyler oldu biraz. Ondan dolayı da biz ne ediyoruz? Sizinle birlikte bitireceğiz yani.
Evet. Her kanalıma girseniz orada muhteşem gol var. Onu biraz anlamadı o golü. Kafası güzelmiş yani.
Gol dersen yani futbol golü.
Yani beleş.
Belə uzaqdan bir də gol atıb. Uzaqdan yani hiç.
kırk beş metre. Bu oyuncular bilir, futbolcular kırk beş metre efsane gol.
Bu arada yalan değil. Həqiqətən atdı ha. Amma mən anlamadım çox bir şey. Attı amma. Bas və attı yani. Ben bunu alacağım.
Her şey.
Məncə də botanik panik eləyək bu arada. İnşallah səsim gedirdir. Çünkü proqramı biraz düzəltdim. Səsim inşallah gedir.
Çağırım çağırım.
Ee, böyle gidiyoruz. Botanik panika giriyoruz. Hızlı bir şekilde üç boss keçəcək yəqin bu videoda. Çünkü eski formumuza geri dönməliyik. En son balonlu yerdədir.
üç boss yok. iki boss bir rangan.
Hə.
Here's a real high-class bout.
Geride en
Başlıyoruz. Aha. Uhu. Ah, adamsın sen. Aa, artı almaya çalışacağım bu arada. Yani canlarımızı koruyaq. Adam. Bu arada harika bu harika oyunlarımız var. Yeni serilerimiz.
Instrek, instrek, instrek.
Yo yo yo, istediğiniz bu, bu oyunun sonunda. Bu arada harika oyunlarımız var, yepyeni. Yepyeni, tazecik. Onların da videosunu çekeceğiz. Yeni serilerimiz başlayır. Asfalta da geri döneceğim. Narahat olmayın ya.
Merak etmeyin, asfalt.
Biraz sesi alalım ya. Haydi.
Ben sesi duymuyorum.
Kulaklıkla çekmek zorunda kaldık bu arada. Onu da söyleyeyim. Çocuk burada sessiz oynuyor.
Yani pro.
Ah. Yavaş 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 yavaş.
Yavaş bro, yavaş. Oh, kurtardım. Vah, kurtardım. Vah, kurtardım.
Mən atır, mən atır.
Sən atacaq, sən atacaq. Adam mənə atırmışım. Yavaş, yavaş, yavaş. Bir sıkışma. Məncə aldıq. E. Biraz da üstdən at ki, dəysin, kafasına dəyməlidir. Hətta yux bura gəl, ortaya gəl, yuxarıya doğru at.
Ama ama bir
Easy win. A artı gələcək. Yaxşı oynadıqsa gələcək. Bayağı ulti atdıqsa gələcək. Bayağı bir şey eləməliyim.
mən çox ultu, mən çox ultu. Bak mənə bax.
Və
A aldıq.
yay!
Ama eksi aldıq da.
Ha, problem. Şöyle başarılı bir Cuphead. Her şey sarı olsun istiyorum. Yuxumuzda. Şimdi buralara buraya alın.
Bir an qalan. Bir silah alaq, silah.
Rangan, rangan. Rangan, rangan. Rangan, rangan. Rangan, rangan. Rangan, rangan. Məncə elmasımızı xərcləyək o gələn ranqandan. Heç bir şey almayaq. Gələn dəfə Chalice'in adasına gedəndə alaq. Bu arada D L C də kurulub. Chalice'in adasına getdiyimizdə yeni silahlar alacağıq.
Arkadaşlar Türkçe yama istiyorsanız yorumlara yazın.
Türkçə yama kuracağım. Kuracağım. Ah.
Allah bela.
Elə bildim mən hasar yedim. Koş, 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 koş. Buradan fikir vermə. Zaten adı Rangan. Biraz run eləyək. Nə demişlər? Erkek nə demişlər? Erkekliyin yüzdə doxsanı qaçmaqdır.
Uy, gör ne vardı gördün mü?
Nəcəf, indi fikirləş. Erkekliyin yüzdə doxsanı qaçmaqdır. Bunlar da oğlandır.
Yani bəs Salis, Salis kız.
Salis o zaman burada seçilməməlidir. A, ö, ö, ö.
E e e e e Turan oyun oynayanda e e e e.
Oluyor öyle şeyler. Ah! Kafama değdi abi. <laughs>
Hoppa hoppa.
Peri Prosu. Ultileri yolla.
Ü, ü, ü.
Yolla ultileri. Yolla ultileri.
Ben de oldum.
Anam.
Ü.
Yavaş yavaş yavaş. Oo, o nasıl şeydi lan?
İçinden keçdim ala. Ama bu sefer yok.
Ah. Ohoho, havada.
Ama artı alamadı ya.
Ronaldo.
Bravo.
Bravo. Evet, dünyanın en kötü rankı.
<laughs>
Allah bilir bir B'den zaten.
C aldıq Allah. C aldıq. A, A, A yox. B aldıq. B.
Bildim. Bak bildim B.
Mən ölmüşəm. Mavi silah.
Gelen videoda da bunlardan birini sarı eləyərik işte.
Video dışını hiç sevmem bu. E, YouTuber'lar deyir, video dışında iki stek elmas kaçtım. Kaçtım, kaçtım.
Allah belanı.
Biz bilmirik də bu kreativə keçib alıb. Yaşadığımız bir anı var ona görə. Burası bu arada. Biz ili.
Aga.
Kanka nasıl hasar yersin? Put. Ha, kazandım.
Hüdü hüdü hüdü.
<laughs>
Ekran oyun oynayanda hüdü hüdü.
Səninki önə gedirim, mənimki bir damcı yerə. Buradan. Buradan devam. Evet. Uuu, hareketi gördünüz.
O neydi Allah, o neydi?
Yandırır. <laughs>
<laughs>
Əla. Bizim bu iş bizde. əlli səkkiz saniyə.
elli səkkiz saniye mi?
Uhu, rekor.
Aa, aa, çok var ya bu arada. Aga be, aga be, aga be. Yak yak İsmail abi.
Şimdi
Şimdi ne yapacağız?
bir hayaleti keçək Charles'ın adasına gidelim.
Yok ya, tez tez gelmeyeceğiz. Eləyək.
Biraz videonun saniyesine baxın. Belə seçək. on üç.
Saniye deyil, on üç dəqiqə.
Neyse, ha, neyse arkadaşlar. O zaman bugünlük bu video bitsin. O zaman yarın görüşürüz.
Hə.